Ya rossaw sensin değil mi abi?
Evet, sesim benzemiyor mu? Niye öyle bir sordun ki?
Abi <laughs> şok oldum da ilk defa YouTube'la konuşuyorum.
Selam millet, ben Furkan ve bugün sizlerle birlikte efsane bir troll videosu ile karşınızdayım. Bu tarz troll videoların gelmesini istiyorsanız like atmayı kesinlikle unutmayın. Hadi o zaman videomuza geçelim. Alo.
Alo.
Ne yapıyorsun?
Rossaw.
Rossaw kim?
Hiçbir fikrim yok.
<laughs> Benim de hiçbir fikrim yok dostum.
Evet.
İsim nedir bu arada?
İsmim Cem.
Can, memnun oldum, ben de Yusuf. <laughs> Bakalım trollümüzü yiyecek mi?
Abo. Tanıştığıma memnun oldum.
Ben de memnun oldum. Rossaw'ı ne kadar çok seviyorsun, anlat bakalım.
Valla yani çok uzun zamandır takipçisiyim. İzliyorum.
Hmm, güzel. Belki de şu anda gerçekten Rossaw'la konuşuyorsundur.
Bilmem.
Sesim benzemiyor mu? Nasıl bilmem.
Sesin aynısı.
Sesim aynısıysa o zaman ya ses programıyımdır ya da Rossaw'ımdır.
Valla bilmiyorum.
<laughs> Neyse, görüşürüz o zaman.
Tamam, hadi görüşürüz. İyi videolar.
Kendine dikkat et. Bay bay. Alo. Alo.
Alo.
Ne yapıyorsun, iyi misin?
İyiyim.
İsim nedir bu arada?
Mani abi.
Efendim?
Berkay abi Berkay.
Berkay, memnun oldum. Ben de Yusuf.
Bir dakika. Yusuf abi sen misin gerçekten ya?
<laughs> Hayır, neden öyle sorguladın ki, sesim benzemiyor mu?
Yok yok değil.
Bir dakika arkadaşlar, Furkan'ın videosunu birazcık böleceğim. Bu videomuzun şifresi otuz bir, yorumlara otuz bir yazan herkese Furkan kalp atacak. Hepinizi yorumlar kısmında bekliyoruz.
Yok abi de yani.
Niye yani?
Yani çok heyecanlandım.
<laughs> Sesim benzemiyor mu? Niye öyle söyledin şimdi? Kendimden şey yaptım yani.
Yok benziyor.
Peki, görüşürüz o zaman.
Şu an ağlayacağım. Hayır abi gitme lütfen.
Berkaycığım, başka bir isteğin var mı?
Yok da niye geldin? Niye gidiyorsun şimdi?
Ee, sadece <laughs> halini hatırını sormak için gelmiştim.
Tamam abi sen sana bir şey söyleyeceğim.
He, söyle.
Ee, sen hiç takipçilerine video çekeceksin mi?
Evet, çok yakın <laughs> zamanda gelecek.
<laughs>
Bu arada sana altı hesaptan abone oldum.
Bu arada gerçekten Yusuf'un çok sıkı bir takipçisiymiş. Teşekkür ederim canım. Görüşürüz o zaman.
Görüşürüz.
Kendine dikkat et. Hoşça kal. Alo.
Alo.
Ne yapıyorsun?
Oynuyor, oyun oynuyoruz.
Çok iyi. İsim nedir bu arada?
Emirhan.
Emirhan, memnun oldum. Ben de Yusuf.
Efendim?
Ben de Yusuf diyorum.
Tamam.
Bakalım trollümüzü yiyecek mi? E, sesim geliyor mu?
Geliyor. Bir şey diyeceğim sana, YouTuber mısın abi?
Hmm. E, YouTube'da rossaw diye aratınca görebilirsin.
Ya rossaw sensin değil mi abi?
Evet, sesim benzemiyor mu? Niye öyle bir sordun ki?
Abi <laughs> şok oldum da ilk defa YouTuber'la konuşuyorum.
Yani sesim benzemedi mi? Yani öyle mi şey oldu bir anda, ne oldu?
Ya benzer de şey e, bazı kişiler böyle sesinin aynı şey yapıyorlar. Trollüyorlar da.
Ha, benim sesimi troll yapmazlar ya. Yok, kimse yapamıyor zaten YouTube aleminde böyle.
Abi,
Neyse Emirhancığım, görüşürüz.
ne haber abi?
Kendine dikkat.
Abi,
Kendine iyi bak, konuşamadım.
abi bir şey diyeceğim. Oyun, oyuna gelip fotoğraf çekebilir miyiz?
Çekiliriz çekiliriz. Bir ara çekiliriz.
Teşekkürler abi.
Görüşürüz Emirhancığım. Alo merhaba.
Merhaba.
Nasılsın Sinancığım?
İyisin.
Ben de iyiyim, teşekkür ederim. Neler yapıyorsun? Oyun mu oynuyorsun?
Evet abi.
Efendim?
Evet abi.
İyi. Rossaw'ı takip ediyor musun? Seviyor musun?
Ee, Yani genellikle Poyraz'ı istiyorum.
E yani.
Bir de Rossaw'ı da izliyorum.
Rossaw'ı ne kadar çok seviyorsun? Abone misin?
Evet.
O zaman sevindim.
Neden ki?
E, sanırım y- ismim Yusuf. Sesim benzemiyor mu? Rossaw'a nasıl benzemiyor mu?
Yani aslında.
Alo merhaba.
Merhaba.
Nasılsın, iyi misin?
İyiyim de neden rossaw taklidi yapıyorsun anlamadım.
Rossaw taklidi yapmıyorum ki.
Ha, demek rossaw değilsin, tamam anladım sen.
<laughs> Ne? Sen benim sesimi Yusuf'a mı benzettin?
Ne?
Rossaw'a mı benzettin sesimi?
Evet, pelteksin yani.
Peki. <laughs> Teşekkür ederim. Görüşürüz o zaman.
Tamam rossaw çakması, görüşürüz.
Rossaw çakması, görüşürüz. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Bu tarz troll videolarının gelmesini istiyorsanız like atıp yorumlar kısmında belirtmeyi unutmayın. Videodaki gizli şifreyi de yorumlar kısmında bekliyorum. Hoşçakalın. Bay bay.